Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim dizisinden çok özel, çok güzel görüntüleri sizler için hazırladık ve sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kardeşlerim dizisinden yepyeni muhteşem görüntüler görmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Ben bulduğum anda.
Hey.
Merhaba.
Merhaba. Beni atletle yakaladınız ha.
Maske bekliyor. Ha. Dört buçuk saattir bekliyorum onu. <laughs> Yemin ediyorum ikiden beri buradayım.